Afiyet olsun, yine bekleriz.
Gel gel bak. Fatmagül'e mektup yağıyor internetten.
Mektup değil o mukaddes, mail mail.
Ay iyi ki söyledin Rahmi. Hadi sinemanın çayını tazele hadi.
Tamam tazeleyeyim tamam.
Mehmet, bırak o elindekileri. Müşteri bekliyor, sipariş gidecek.
Tamam.
Fişli adres içinde. Tamam mı? Hadi bakalım.
Vay, bu çok iyi işte. Kadın platformları Fatmagül'ü duruşmada da destekleyeceklerini yazmışlar.
Yani ne yalan söyleyeyim, bu kadar destekleyeceklerini tahmin etmemiştim.
Destek çığ gibi büyüyor.
İnşallah.
Teşekkürler.
Ay medyatik mi oluyoruz ne?
Efendim?
Sinem Berkol'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Reşat Yaşaran Bey görüşmek ister. Bağlıyorum.
Kim?
Reşat Yaşaran.
Aa.
Sinem Hanım merhaba.
Merhaba.
Benim kim olduğumu biliyorsunuz herhalde.
Biliyorum tabii.
Haksız yere karaladığınız, batırmaya çalıştığınız kişilerden biriyim.
Kesinlikle öyle değil.
Öyle küçük hanım öyle. Siz olaylara objektif bakmıyorsunuz. Fatmagül'le etrafındakiler sizi kullanıyor, siz de onlara alet oluyorsunuz.
Reşat Bey, ben işimi yapıyorum.
Bakın daha henüz yolun başında genç bir gazetecisiniz. Hevesle gözü kapalı daldığınız hikayelerin gerçekliği anlaşıldığında o kariyeriniz başlamadan biter.
Bak bak bak.
Daha açık konuşur musunuz lütfen? Ne demek istiyorsunuz?
Sizin bu konuda yaptığınız yanlış, gerçekten şiddet gören kadınları destekleyen bütün projelere zarar verecek. İnandırıcılığını kaybeden bir olay ki bu Fatmagül'ün olayında hiçbir gerçeklik payı yok. Onun arkasında duranlara olan güveni de kaybettirir. Gerçekten yardıma ihtiyacı olan bir sürü insan zarar görür. E siz de bu durumun sebeplerinden biri olarak sorumlu olursunuz.
Ben yanlış bir şey yapmadığıma inanıyorum Reşat Bey.
Anlıyorum, anlıyorum. Şimdi iyi bir şey yakaladım diye heyecanlanıyorsunuz ama karşı tarafı dinlemeden nasıl böyle bir yayın yapıyorsunuz onu anlamıyorum. Gazeteci dediğin tarafsız olur.
Konuşmak isterseniz sizi de dinleyebilirim.
E iyi edersiniz, iyi edersiniz. Bizim de söyleyeceklerimiz var çünkü.
Ben zaten yaşaranlarla ilgili de bir dosya hazırlıyorum.
Aa, tahmin ederim.
Hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz?
Reşat Bey, bu olayın boyutları geniş. Bir tarafında tecavüz var. Failleri yargılanıyor. Bir tarafında cinayet var.
Hanımefendi?
Katiliniz bulunamadı.
Ee, bir ayran alabilir miyim lütfen?
Tabii, buyurun.
Bir tarafında ise intihar var.
Üstelik bu intihar olayıyla ilgili mektupta Yaşaranların adı geçiyor.
Siz ne diyorsunuz ya? Siz kimi suçluyorsunuz?
Kimseyi suçlamıyorum ben. Sadece olayların hepsi birbiriyle bağlantılı ve hepsinde de Yaşaranların adı geçiyor.
Siz bizi resmen itham ediyorsunuz.
Ne diyor? Hayır, ben olayla niye ilgilendiğimi açıklamaya çalışıyorum.
Savcı değilsiniz, hakim değilsiniz. Siz kimi suçluyor, kimi yargılıyorsunuz?
Bakın Reşat Bey, ben Fatmagül'ün hikayesini araştırıyorum ve yazıyorum. Hepsi bu.
Ya araştırın istediğiniz kadar, yazın, çizin. Koskoca bir yalanın arkasında koşun bakalım. Balonunuz patladıktan sonra o kariyerinize nasıl devam edeceksiniz merak ediyorum. Kaydediyordur şimdi. <laughs> Ben ona ne söyleyeceğimi bilirdim ama... Aptal.
Arama dedim sana. Sinirlendiğini çok belli ettin. Koz vermiş olduk eline.
Kes sesini! Haberse haber. Biz de boş durmayacağız herhalde. Bir şeyler yapacağız.
Küçük bir gazeteden birilerini takmış zaten dayım peşlerine.
E maksat gürültü çıkarmazsa biz de çıkarırız.
Paçaları tutuştu tutuştu.
Ah, kusura bakmayın, bizim için önemli bir görüşmeydi.
Fatmagül Ilgaz olayını duymuşsunuzdur.
Evet, duydum.
Yengesiyim ben Fatmagül'ün. Burası da onun.
Kendisi yok herhalde.
Yok yok, onlar Kerim'le doktora gittiler, doktora.
Su böreği ister misiniz? Çok güzel su böreğimiz var.
Yok, almayayım ben, sağ olun. Ee, bu olayı ben basından takip ediyorum da... Erdoğan Yaşaran suçlamaları kabul etmiyormuş, öyle okudum bir yerde.
Eder mi? Etmez tabii. Yılanın başı o asıl.
Peki siz gazeteci misiniz?
Yok. Dedim ya, öyle haberlerden takip ediyorum da... Öyle merak ettim. Çok etkilendim.
Herkes çok etkilendi. Fatmagül'e destek çığ gibi büyüyor.
Görecekler onlar günlerini, görecekler. O Erdoğan Yaşaran da görecek.
Ayran ne kadar?
Üç liraydı.
Buyurun, teşekkürler.
Ama...
Ne oldu? Niye içmediniz ayranınızı, beğenmediniz mi?
İyi günler.
Allah Allah.
Aa. Ne bu şimdi?
Kim bilir, belki de benzer bir hikayesi vardır.
Bak bak bak. Nereden aklına geldi be? Boşuna gazeteci olmamış bu. Hı? Kız kırk yıl düşünsem aklıma gelmez ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.